Tek derse çalışıyorsunuz.
Ses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ses deneme, ses kontrol 1, 2, 3, 4, 5.
Ege TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Gündem Özel canlı yayınımızda karşınızdayız. Denizli stüdyolarında bugünkü konuğumuz Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Genel Cerrahi Bölümünden Operatör Doktor Umut Faydacı olacak. Kendisiyle ne konuşacağız? Safra kesesi ve safra yolları hastalıklarını değerlendireceğiz. En sık hangi rahatsızlıklarla karşılaşıyoruz? Tanı ve tedavi yöntemleri neler? Tüm bu konulara değineceğiz. Hocam hoş geldiniz öncelikle yayınımıza, stüdyolarımıza.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle kendimi tanıtayım.
Buyurun.
İsmim Operatör Doktor Umut Faydacı. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde 6 yıldır çalışmaktayım aktif olarak. Endoskopi biriminde görev yapmaktayım. Genel cerrahi branşında karın hastalıkları, tiroid, meme ve bağırsak, ince bağırsak, karaciğer ve safra yolları cerrahisiyle uğraşmaktayım.
Dediğimiz gibi hocam bugünkü konumuzda safra kesesi ve safra yolları rahatsızlıkları olacak. Aslında geniş kapsamlı bir konuyu özele indirmeye çalışacağız. Öncelikle bu rahatsızlıklar nelerdir sorusuyla başlayalım.
Şimdi safra yolları hastalıkları bizim polikliniğimize çok sık oranda gelmekte. Bunun sıklığının nedeni de toplum içerisinde %11 ile 36 oranında safra taşı görülmekte safra kesesinde. Bunların en çok risk faktörü olarak baktığımızda bayan hastalarda özellikle bayanlarda daha çok görülüyor. Bu üreme çağındaki bayanlarda daha çok görülüyor. Biraz kilolu hastalarda daha çok görülüyor, kilolu kişilerde ve 40'lı yaşlarda daha çok görülüyor ve polikliniğimizde bayağı %10 ila 30 arasında görülüyor. Çünkü toplumda %11 ila 36 sıklığında görülüyor safra kesesinde. Yani 100 kişiye ultrasonografik olarak baktığımızda bunun 36'ya kadar, 36 kişi kadarında safra kesesinde taş görülmekte. Bu da bizim için önemli ve sık görülen bir hastalık olarak karşımıza çıkmakta. Tabii safra kesesi anatomik olarak baktığımızda karaciğere komşu bir organ. Karnımızın sağ üst tarafında fonksiyon olarak da safrayı depolama ve konsantre etme özelliği var. Safra da bizim sindirimimizde özellikle yağlı gıdaların sindiriminde yağları bir deterjan gibi parçalayan bir enzim içeren bir yapı. Ve safra kesesinde depolandığı için belli bir oranda konsantre ediliyor.
Ve bunun içerik olarak baktığımızda %80'ini kolesterol oluşturuyor. %15'ini safra tuzları ve %5'i lesitin dediğimiz bir yapı var. Bu oran kolesterolden daha zengin olduğu zaman kolesteroller çökelmeye ve önce çamur şeklinde karşımıza çıkıyor. Ve bunlar zaman içinde birleşerek taşlaşma yoluna gidiyor. Önce çamur şeklinde hastalar ultrasonografisinde görülebiliyor. Zaman içerisinde bunlar birleşerek taş oluşabiliyor.
Peki başka hangi rahatsızlıklar var hocam?
Tabii safra kesesinin polipleri dediğimiz bu et beni şeklinde yapılar var. Bunlar bizim için belli bir santimetre, milimetrenin üzerinde takibi almamız gereken bir durum. Genelde sessiz gider ama 1 santimin üstünde polipler artık %20 safra kesesi tümörü için risk faktörüdür. Ve biz bunu takip edip 1 santimetrenin üstüne çıktığında ameliyat önerdiğimiz durumlar oluyor. Yine safra kesesi iltihapları olarak karşımıza çıkıyor. Bu iltihaplar eğer 12 saatten daha kısa süreli ağrılar şeklinde, biliyer kolik ağrıları şeklinde karşımıza çıkıyor ama 12 saatten daha uzun süreli ağrılar artık safra kesesi iltihapları şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu safra kesesi iltihapları da %3 olasılıkta bu safra kesesi taşları olan hastaların %3'ünde çok acil bir şekilde karşımıza çıkabilmekte. Hastalarda çok ciddi ağrı, bulantı, kusma, sarılık şeklinde, karaciğer fonksiyonlarında yükselme şeklinde karşımıza çıkmakta. Yine safra yollarına bu taşın düşmesine bağlı olarak hastalarda sarılık, ateş, karaciğer apseleri, pankreas iltihapları şeklinde çok daha ciddi safra yolu hastalıkları da karşımıza çıkıyor. Tabii her organın olduğu gibi safra kesesi kanserleri de, safra yolları kanserleri de yine bu safra yollarında hastalıklarında karşımıza çıkmakta.
Evet. İltihap dedik, tümör dedik, kanser dedik, taş dedik ki daha fazla görülebilen rahatsızlıklardan bir tanesi. Nedenleri nelerdir hocam?
Şimdi nedenleri biraz önce risk faktörlerini saydığımızda 40'lı yaşlarda çok sık görülüyor. Biraz önce dediğim gibi safranın kolesterolden daha zengin, yoğun, yani kolesterolden daha yüksek oranda, mesela %80 olması gereken %85'ler olduğunda çözülmüyor ve çökelmeler oluyor. En sık karşımıza çıkan özellikle gelişmiş ülkelerde safra taşlarının nedeni kolesterol taşlarıdır. Bir de bazı kan hastalıkları söz konusu. Bu uzak doğuda işte sıtmanın çok yoğun olduğu, bazı kan hastalıklarının çok görüldüğü, işte dalak hastalıklarında hematolojik hastalıklar diyoruz. Bu kan yıkımının çok aşırı olduğu durumlarda pigment taşları, bunlar da %20 civarında karşımıza çıkıyor ama bizim ülkemizde en çok kolesterol taşları şeklinde. Bu kolesterolün aşırı çökelmesine bağlı olarak bunlar da özellikle biraz önce dediğim gibi kilolu hastalarda görülüyor. Kolesterolden çok zengin beslenen, yağlı diyetle beslenen hastalarda bu kolesterol taşları daha sık karşımıza çıkıyor.
Yine biraz önce bahsettiğim gibi dişi hasta, yani dişi diyeyim, yani bayan hastalarda diyeyim. Bayan hastalarda bir progesteron hormonunun özellikle gebeliklerde bu rahim kasılmasını önleyen progesteron hormonuna bağlı olarak rahimle safra kesesi kasları aynı yapıda olduğu için, düz kas yapıda olduğu için safra kesesi de uyuşuyor. Çocuğu düşürmeyeyim diye salgılanan bir hormon ve bu süre zarfında safra kesesi çok iyi kasılamadığı için yine içeride çökelmeler, çamurlaşmalar ve taşlaşmalar özellikle bayan hastalarda daha çok gözüküyor.
Peki hocam biraz önce işte ağrı olduğunu söylediniz belirtiler arasında. Başka ne belirtiler var?
İşte dediğim gibi polikliniğe hastalar özellikle hazımsızlık, en basit hazımsızlık, şişkinlik, yemeklerden özellikle 2 saat sonra sağ üst tarafta böyle bir rahatsızlık hissi, çok şiddetli kasılma, bu özellikle iki küreğin arasına sırta vuran ağrılar, bazen sağ omuza vuran ağrılar, bulantı yapabiliyor, kusma yapabiliyor. İşte dediğim gibi safra kesesinin boynu huni gibidir. Taş oraya oturduğunda safra kesesi şişmeye başlar. Şiştiği zaman ya da kanala taş düşürdüğü zaman safra yoluna bir bası söz konusudur. Karaciğer safrayı rahatlıkla boşaltamadığı için özellikle gözün beyaz kısmında sararmalar, yani sarılık şeklinde, işte iltihaba bağlı ateş, işte karın içi organda herhangi bir iltihaba bağlı bulantı kusmalar görülebiliyor.
Hangi rahatsızlıkları tetikliyor peşi sıra tedavi edilmediğinde mesela?
Ya bu tekrarlayan enfeksiyonlar ileride yapışıklıklara neden oluyor. Bizim cerrahimiz çok daha zorlaşıyor. Yani çok basit hazımsızlık bile buna bir uyarı olarak karşımıza çıkıyor. Biraz önce de dediğim gibi %36'ya varan sıklıkta görünen bir hastalık. %36 sıklık, yani 3 kişiden birinde görünüyor. Ve bu hastalarda hastalar genelde midem ağrıyor, işte soda içtim geçmiyor şeklinde bize geliyorlar. Ama tekrarlayan ataklar o bölgedeki anatomik bozukluk yapıyor. Artık sürekli iltihaplar yapışıklık yapıp o bölgede yapışıklıklar yapıp çevre organların kendini yapışmasını cerrahi zorlaştıran durumlar yapabiliyor. Kanala taş attığında dediğim gibi o kanalda sarılık yapıp karaciğer yetmezliğine kadar ciddi karaciğer fonksiyon testlerinde yükselmeler, bazen biliyer siroz dediğimiz tıkanma ikterine bağlı olarak böyle karaciğerde siroza kadar durumlar neden olabiliyor.
Her şeyin başı erken teşhis diyoruz.
Evet.
Böyle bir rahatsızlık hissettiğimizde de mutlaka kontrol ettirmekte zarar yok. Gidip bir doktora başvurabiliriz diyoruz.
Yani karın ağrısı olan hastalar zaten genel cerrahi ilk ilgilendiği alanlardan biridir. Yani karın ağrısı. Öncelikle hastayı bir geliyor, bize şikayetlerini söylüyor. Çok basit hazımsızlık, şişkinlik, sağ üstte böyle bir rahatsızlık da olabiliyor. Çok ciddi doğum ağrısı şeklinde o taşı atmaya çalışan bir safra kesesi var çünkü.
O tıkanıklığa bağlı olarak kramp tarz sağ üst tarafta sırta vuran ağrılar yapar. Bulantı yapar. Tabii bu hastalar mideye çok yakın bir organ olduğu için hastalar genellikle midem ağrıyor, midem ağrıyor, tokluk ağrısı şeklinde ama ince bir kriter var.
Mideyle.
Midede olan sıkıntılar yedikten hemen sonra başlar. Ama safra kesesi mide 2 saatlik bir prosesten geçiriyor gıdayı. Ön hazırlığı, yani sindirim sistemini hazırlıyor ve 2 saat sonra safra kesesine bu uyarı gönderiyor. Ve bu uyarı ne kadar yağlı yemek yerseniz o kadar şiddetli oluyor. Yani o hormon düzeyi ne kadar fazla olursa safra kesesi de o kadar şiddetli kasılıyor. Yani biz hastalara özellikle sorduğumuzda yağlı yemeklerden sonra bunlar ne? Kızartma, zeytinyağlılar, yumurta, çikolata, ondan sonra kebap türü şeyler, yağda kızarmış her şey. İşte yumurta olur, kızartma olur, işte cips olur. Bu gibi şeyler bu şeyi daha da tetikliyor, ağrıyı daha da tetikliyor. Yani yemeklerden 2 saat sonra özellikle yağlı yedikten sonra işte sağ üstte mide bölümünde, göbeğin üst kısmında sırta vuran kramp tarzı ağrılar şeklinde neden olabiliyor.
İzleyenlerimiz de tabii bunları dikkate alsınlar, sizin uyarılarınızı da. Kendilerini bir kontrol etsinler. Bu söylediğiniz şekilde yemek yedikten sonra 2 saat sonra böyle bir ağrı yaşıyorlar mı diye. En azından kendilerince de bir ayırt edici olmuş oluyor.
Tabii.
Peki hocam, isterseniz tanı ve tedavi yöntemlerinden de bahsedelim. Hasta geldi benzer şikayetlerle, bu şikayetlerle. Nasıl bir tanı yöntemi uyguluyorsunuz ve tedavi noktasında neler var?
İşte muayene sırasında hasta şikayetlerini söyledi. Yağlı yemeklerden sonra işte kramp tarzı ağrı ya da basit bir hazımsızlık, şişkinlik şeklinde karşımıza çıkıyor. Şimdi biz hastayı muayenede baktığımızda kimisinde diyorum ya %97 bulgu vermiyor. Ve her safra taşını biz ameliyat etmiyoruz. Bunların %50'si ömrünün sonuna kadar sıkıntısız bir şekilde geçirebiliyor. %50'si ömrünün bir kısmında işte bu yağlı yemek yedikten sonra kramp tarzı ağrılar şeklinde ve safra kesesi iltihabı şeklinde karşımıza çıkıyor. Bazen taş kanala düşerse işte sarılık, pankreas iltihabı şeklinde %50'si semptomatik oluyor. Yani %50'si ömrünün sonuna kadar bulgu vermeyebiliyor. Biz genelde tesadüf bulduğumuz hastalar da var. Mesela karın ağrısı diye geliyor, hasta sol tarafı ağrıyor ama biz baktığımızda safra kesesinde taş buluyoruz. Ama sol taraftaki ağrı bu taşın bulgusu değil. Başka şeyler araştırıyoruz ve biz hastalara diyoruz işte safra kesenizde taş var. Uyanık olun, sağ üst tarafta işte yağlı yemekten sonra ağrı olursa hemen doktorunuza gelin diyoruz. Onların hepsini ameliyat etmiyoruz. Bunlar her yıl %3'ü bunların bizim acile geliyor. Ya da ne bileyim çok basit hazımsızlık, şişkinlik şeklinde artık bulgu veriyor.
Biz muayene bulgusu olarak göbeğin üst kısmında sağ üst tarafta hassasiyet olabilir. Elimizde bastırdığımızda orada böyle bir ağrı hissi olabilir. Tabii bizim en poliklinikte hemen hemen tüm hastalardan istediğimiz ultrasonografi. Altın standart. 8 saat açlık yetiyor. Aç karna gelmeniz lazım. Çünkü safra kesesi içi doluyken güzel görüntü veriyor. Tok karna geldiğinizde ben bekletiyorum. 6-8 saat kadar bekletip, çok acil değilse tabii. Ultrasonografi 10 dakikalık bir yöntem ama çok net bir şekilde karaciğer safra yollarını çok iyi ilk basamak olarak değerlendiren bir yöntem. Çok basit, ucuz bir yöntem. Hiçbir zararı yok. Gebelerde bile uygulayabiliyoruz. Bebeğe falan hiçbir şekilde zararı yok. Ultrasonografi ile biz safra kesesinde taş mı var? Safra kesesi duvarında iltihap mı var? Kanalda taş mı var? Safra yollarında bir büyüme mi var ya da ne bileyim karaciğerde bir kanser mi var ya da midede başka. Bizim tarama yöntemimizden biridir.
Evet.
Muayene gibi bir şeydir artık. Ultrasonografik olarak bir safra kesesine bakıyoruz. Laboratuvar bulguları olarak da işte karaciğer fonksiyonlarında yükselme, kan iltihap hücrelerinde hani kanımda mikrop çıktı, CRP işte beyaz küre değerlerinde yükselme şeklinde karşımıza çıkıyor. Ve genelde dediğim gibi %97 hiçbir bulgu vermiyor. Hastayı uyarıyoruz, bilgi veriyoruz. %3'ü bizim ameliyatlık safra kesesi iltihabı şeklinde karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi ömrünün sonuna kadar %50'si hiç bulgu vermiyor.
Peki bu ameliyat noktasından isterseniz biraz bahsedelim. O %3'lük kısımdan. Ameliyat ne kadar sürüyor? Nasıl bir operasyon gerçekleşiyor?
Şimdi safra kesesi iltihabı bizim için en acil durum. Hasta bulantı, kusma, karın ağrısı, ateş, sarılık şeklinde karşımıza gelebiliyor. Bu kan tahlillerine baktığımızda hastanın öyküsü çok önemli. Bizim için kritik süreç 48 ila 72 saat. Bu ağrı başladıktan 48 ila 72 saat içerisindeysek biz bu hastayı aynı yatışta, tabii kan değerleri, sarılık değerleri çok yüksek değilse, hastanın kan sulandırıcı kullanımı yoksa, mesela o süre zarfında kan sulandırıcı alıyorsa onların etkisinin geçmesini beklemek 5 ila 7 güne varıyor. Biz bu hastaları bekletip soğutma tedavisi yapabiliyoruz. Ama hastanın durumu iyi, genç, kan sulandırıcı kullanmıyor ve 48 saat içinde bu ağrıları başladıysa biz aynı yatışında, çünkü antibiyotikle soğutma tedavisi de ağızdan yemek vermeyerek, çünkü safra kesesi bir sindirim organı. Bu sindirim organını çalıştırmamamız lazım. Ben hastalara şöyle diyorum. Ayağınız kırıkken basamazsınız, dinlendirmeniz lazım alçıda.
Aynen öyle.
Bu hastalarda bir sindirim organı olduğu için beslemeyeceğiz. Damardan serum şeklinde hastanın idame sıvılarını vereceğiz. Damardan antibiyotiklerini vereceğiz ta ki bu iltihabı biraz yumuşatana kadar. Yumuşattıktan sonra 48-72 saat içinde isek Biz bunu kapalı yöntemle aynı yatışta halledebiliyoruz. Ama bu 72 saatlik süreci geçirdiysek biz bir 6 hafta 8 hafta kadar bekliyoruz. Niye? O dokuların kendini toplamasını, o dokuların yumuşaklığının geçmesini. Çünkü bizim laparoskopik cerrahide 5 milimetreden geçen cımbız gibi tutacaklarımız var. Eğer doku yumuşaksa yırtabiliyor.
Evet.
Ameliyatta safra karna bulaşabiliyor.
Daha büyük sorunlara yol açacak.
Biz hastada organ yaralanmaları yapabiliyoruz. Çünkü kalın bağırsak oraya yapışıyor, 12 parmak bağırsağı yapışıyor. Biz onları ayırırken onları delebiliriz. Çok daha ciddi hayatı tehdit eden sıkıntılar olabilir.
Evet.
48-72 saat içinde biz tedavi verdiğimiz halde hasta enfeksiyon bulguları düzelmiyorsa o zaman ne yapıyoruz? Kapalıyla başlayıp açığa geçtiğimiz hastalar olabiliyor. Çünkü safra kesesinin iltihaba bağlı yumuşayıp delinip karın içine safranın boşalıp hastayı böyle sepsis dediğimiz zehirlemelere kadar neden olabiliyor. Nasıl apandisit patladıysa safra kesesi de delindiği hastalar olabiliyor. Çok acil müdahaleler gerektiren, o zaman tabii ki hastanın hayati şeyi olduğu için, riski olduğu için bekleyemiyoruz. Acil müdahale edebiliyoruz.
Evet, tedavi yöntemlerini de bu şekilde anlatmış olduk. İsterseniz bir de korunma yöntemlerinden bahsedelim. Şimdi safra kesesinde taş oluşmaması ya da daha büyük problemlerin yaşanmaması için kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Yani belli aralıklarda, yani mesela hastalar geliyor 60 yaşında, ben şimdiye kadar hiç doktora gelmemiştim, hiçbir doktora muayene olmamıştım diyen hastalarda milyon tane şey çıkıyor.
Evet.
Yani belli aralıklarda hastaların sağlıklarını kontrol ettirmesi, bazı kan tahlillerinin yapılması, ultrasonla bakılması gerekebilir.
Hı hı.
Mide ağrısı deyip geçiştirmenin bir anlamı yok. Çok basit bir mide ağrısı dediğiniz şey 3 gün sonra sizi safra kesesi iltihabından hayatı tehdit edecek şekilde bir enfeksiyona neden olabilir. Bizim daha korktuğumuz şey safra kesesi iltihabı değil. Kanala taş düştüğü zaman ana safra kanalı iltihapları, karaciğer apseleri veya pankreas kanalında ortak kanal oluşturuyorlar.
Hı hı.
Tıkadığı zaman pankreas bizim yediğimiz, içtiğimiz her şeyi sindiren organ ve içi tıkandığı zaman içindeki enzimler kendi içerisinde aktive olup kendi kendini sindirmeye başlıyor.
Evet.
Ve bu gençlerde %10 nekrotizan pankreatit dediğimiz, bunların da %50'sini yani ölümle sonuçlanan çok ciddi enfeksiyonlar. Yani pankreatitlerin %5'ini biz kaybedebiliyoruz.
Hı hı.
Yani
Basit bir kontrolden kaçarak aslında daha büyük problemlere merhaba diyoruz.
evet. Yani biz genelde bayanlar bizim şeydir. Ağrıdığı zaman gelirler. Ameliyat kararı aldığımız zaman çok ciddi bir şekilde bize uyum sağlar ama erkek hastalar maalesef geçiştiriyor. Bir kendilerine çamur atmak istemiyorlar. Cesaretlerinde bence ciddi sıkıntı var. Midedir midedir geçer geçer geçiştiriyorlar ama çok ciddi bir şekilde karşımıza çıkıyorlar. Biz erkek hastaların cerrahisinde çok zorlanıyoruz.
Buradan onlara da mesaj vermiş olalım.
Evet.
Peki hocam, şimdi toplum arasında aslında en sık yaşanan problemlerden bir tanesi de bence de öyle. Kulaktan dolma bilgiler.
Evet.
İşte komşum midem mi ağrıdı? Ben şunu içtim, iyi geldi. İşte şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Ha işte o bunu kullanmış, bu bunu kullanmış, geçmiş. Böyle böyle bilgiler aslında çok dolanıyor etrafta ve ister istemez buna kulak asan insanlar da oluyor. Şimdi sizin bu konudaki uyarılarınız da çok önemli. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi onunla yaşanmış bir olayım var.
Evet.
Benim safra kesesi iltihabından acil yatış önerdiğim bir hasta olmuştu.
Hı hı.
Yani bir 10 yılı geçmiştir. Hastaya yatış önerdik. Hasta Lokman Hekim'e sormuş. Bende bir su var. Bu taşı eritiyor.
Hı.
Biz taşı eritmekte bir problem yok. Vardır belki öyle bir su. Bir şey demiyoruz ama biraz önce bahsettiğim gibi 1 santimlik taşı eritip 5 tane 3 milimetrelik ya da 5 tane 4 milimetre küçük küçük taşlar oluşabiliyor. Bizim korkumuz neydi biraz önce bahsettiğim? Kanala düşüp pankreas iltihabı yapıp daha ölümcül enfeksiyonlara neden olabiliyor.
Evet.
Biz böbrek taşı gibi düşünmeyin ne olur. Safra taşları küçük parçalara ayrıldığında, kanala düştüğünde çok daha riskli, çok daha hayatı tehdit eden enfeksiyonlara neden olabiliyor.
Hı hı.
Yani sağdan soldan Lokman Hekim'e sorduk, ettik. Hani bunu kıran bir ilaç var. Çamur şeklinde karşımıza çıkan ağrısız hastalarda bunu safra tuzu vererek eritebiliyoruz. Biraz önce %80 kolesterol, %15 safra tuzu diyorduk. Hani kolesterolün oranı yükseldiği zaman biz safra tuzunu ilaçla yükseltip biz onu eritebiliyoruz ama çamurlarda yapabiliyoruz. Biz taşlarda bunu yaparsak onları küçük parçalar haline getirdiğimizde daha ciddi enfeksiyonlar karşımıza çıkabiliyor.
Evet Umut Hocam, çok keyifli bir sohbet oldu. Sürede su gibi akıp geçiyor. Buradan son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir ve tabii uyarılarınız ve önerileriniz çok önemli. Neler aktaracaksınız?
Yani safra kesesi iltihapları %95'i taş nedeniyle oluyor. %5'i de taşsız safra kesesi iltihabı oluyor. Biz bazen hastalara öneriyoruz. Hani safra keseniz iltihaplı, safra duvarı, hocam taş yok ne ameliyatı filan.
Hı hı.
%5'i de bazı özel büyük mesela beslenme bozukluğu olan durumlarda, o dokunun kanlanmasının az olduğu durumlarda travma olabiliyor, yanıklarda olabiliyor, yoğun bakım hastalarında oluyor, kalp hastalarında olabiliyor.
Hı hı.
O dokunun beslenmesi bozulduğu zaman da o bölgede iltihap başlayabiliyor. Yani bu biraz düşkün hastalarda görülüyor. İlla taş olmak zorunda değil. %5 olasılıkta da akalküloz kolesistit dediğimiz durumlar var. Yine baktığımızda işte %3'ünde dedim safra kesesi iltihabı şeklinde acil görülebiliyor. İşte bunların belli bir kısmı biliyer kolik dediğimiz 12 saatten daha az. Mesela acile geliyor hasta, 5-6 saatlik ağrılar şeklinde geliyor. Bunların ameliyatları daha kolay oluyor. Ama 12 saati geçtiği zaman artık safra kesesi iltihabıdır ve kalıcı yapışıklıklar oluyor. Bu ağrıları defalarca çekmesi bizim avantajımıza değil, dezavantajımıza. İleride kalıcı yapışıklıklar, dediğim gibi komşu organlar geliyor, yapışıyor. Biz ameliyatta bunları ayırt ederken Ciddi organ yaralanmalarına neden olabiliyoruz. Onun için bu çektiğiniz ağrılar hani defalarca çekmek sizin yararınıza değil, tam tersi aleyhinize işler. Biz ameliyatımızı yaparız ama siz o sırada kalın bağırsağınız delinir mi delinmez mi onun garantisini veremiyoruz. Normalde biz hiç şikayeti olmayan hastalarda bile %2-5 olasılıkla kapalı ameliyatla başlayıp, yani lazer diye bildiğiniz 4 delikten girip %2-5 yani 20 ya da 50 hastada bir açık ameliyata geçebiliyoruz. Bu tekrarlayan ağrılarda bu oran daha da artmakta. Yani biz hastaya diyoruz hocam kapalı yapacaksınız değil mi diyor. Hiçbir şey, hiç kimse onun garantisini veremez. Çünkü hiç ağrı çekmeyen de bile %2-5 olasılıkta, yani bunun tam kapalı başlayıp kapalı bitme oranı 95 ila 98. Onun için çok ağrı çekmeden ufak bulgular başlayınca midem deyip geçiştirmeyin. Bir ultrasonografi bakılacak. O da 8 saat açlıkta bir 10 dakikalık işlem süresi.
Aynen öyle.
Hani öğlene kadar biz işinizi bizim hastanemizde hallederiz diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Yayınımıza katıldığınız bu önemli bilgileri bizlerle, izleyenlerimizle paylaştığınız için ayağınıza sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bugün stüdyomuzda konuğumuz Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nden genel cerrahi uzmanı operatör doktor Umut Faydacı oldu. Kendisiyle safra kesesi ve safra yolları rahatsızlıklarını değerlendirdik. Önemli uyarıları vardı sizlere. İnşallah bunları da kulak ardı etmeyiniz diyoruz. Çok basit tanı yöntemleri var. Ultrasonografi. Kaçmayın, ağrınız varsa, herhangi bir rahatsızlığınız olduğunda doktorlarınıza gidin. Bir kontrolden geçin, hiçbir kaybınız olmayacaktır, daha kazancınız olacaktır diyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim.